Efendim anne.
Benim. Girebilir miyim?
Annem izin verdiyse tamam yani gir.
Ha verdi tabii verdi. Bir şeyler hatırlayabildin mi?
Kendini soruyorsan hatırlayamadım tabii ki. Yani Burcu bir şeyler anlattı ama çok karışık. Baksana şuna. Bana mı aldın? Ah, içi portakallı olanlardan değil mi bu? Bayılırım ben bu çikolataya.
Tabii biliyorum. Onun için aldım zaten. Bir gün beni seviyorsan bir oturuşta bir kutu çikolatayı yiyebilir misin diye sormuştum. Sonra kendin yemiştin.
Sahi mi?
Evet. Hatta sonra tabii sonra kaşınmaya başladın.
Evet, çok yiyince alerji yapıyor bana.
<laughs> Yine de yemiştin ama.
Peki sen niye izin verdin yememe? Yani kendin yemedin, alerji yaptığını bile bile bana mı yedirdin?
Ya ben senin kadar çikolata yemeyi sevmiyorum ki.
Hatır için çiğ tavuk yenirmiş bir zamanlar. Sen de beni seviyorsan bu kutuyu şimdi bitir o zaman.
Yapma Öykü. Ben seni seviyorum tabii.
Ye o zaman.
Bak benim midem hassas. Mideme dokunur. Seninki gibi değil.
Anlaşıldı. Demek ki sen beni sevmiyorsun. Yani bir kutu çikolatayı bitirecek kadar bile sevmiyorsun. Ay ben seni boşuna unutmamışım demek ki.
Tamam tamam tamam. Ver kutuyu yiyeceğim.
O zaman bunu belgeleyelim. Cem'in kamerası olacaktı bir yerlerde. Buldum. Ben hazırım, başlayabiliriz. Ama bir dakika. Ya biraz daha zorlaştıralım bence. Süre falan koyalım.
Yok artık.
Sana 15 dakika yeter. Bu kutu 15 dakika içinde bitecek.
Bari yarım saat yapalım.
Yok ya, sen iştahlı birine benziyorsun. 15 dakika sana yeter. Evet, son saniyeler. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti.
Bak ben dediğimi yaptım. Seni sevdiğimi kanıtladım. Şimdi sıra sende.
Ne isteyeceksin?
Hastanede çıkarmıştın. Ama bu bizim söz yüzüğümüz. Benim için tekrar parmağına takar mısın?
Ben bunu sonra takarım. Bu şimdi burada dursun, kaybolmaz zaten. Annem çay koymuştu, ben gidip getireyim.
Getirme, gitme. Gitme. Öykü. Bak biz bir ton şey yaşadık. Ama hala herkesin imrenerek baktığı bir ilişkimiz var.
Ayaz, ben hiçbir şey hatırlamıyorum ama.
Ben sana hepsini anlatacağım. Yaşadığımız bütün o güzel anları teker teker yaşatacağım.